Allah'ın izniyle Muhammediler çıkmıştır yollara, müjdeler olsun. Tağuta, küfüre bir cellat gibi bilenmiş yürekler, müjdeler olsun. Bilenmiş yürekler, müjdeler olsun. Muhammed Mustafa'nın askerleriyiz. Ebu Bekir Sıddık'ın sadakatiyiz. Ömerül Faruk'un adaletiyiz. Pir Murad'ı bekleyene müjdeler olsun. Pir Murad'ı bekleyene müjdeler olsun. Muhammed Mustafa'nın askerleriyiz. Osman-ı Zinnureyn'in bir edebiyiz. Haydar-ı Kerrar'ın Zülfikar'ıyız. Pir Murad'ı bekleyene müjdeler olsun. Pir Murad'ı bekleyene müjdeler olsun. Küfre şirke karşı setler çekildi, mevziler kuruldu, müjdeler olsun. Şehadet şerbeti mühür edindi, şeriatı bekleyene müjdeler olsun. Şeriatı bekleyene müjdeler olsun. Muhammed Mustafa'nın askerleriyiz. Ebu Bekir Sıddık'ın sadakatiyiz. Ömerül Faruk'un adaletiyiz. Pir Murad'ı bekleyene müjdeler olsun. Pir Murad'ı bekleyene müjdeler olsun. Muhammed Mustafa'nın askerleriyiz. Osman-ı Zinnureyn'in bir edebiyiz. Haydar-ı Kerrar'ın Zülfikar'ıyız. Pir Murad'ı bekleyene müjdeler olsun. Pir Murad'ı bekleyene müjdeler olsun. Abdullah Murad ile düştük yollara, secdedeki mümine müjdeler olsun. Baş kaldırdık Nemrut ve Firavunlara, putları kırıyoruz, müjdeler olsun. Putları kırıyoruz, müjdeler olsun. Muhammed Mustafa'nın askerleriyiz. Ebu Bekir Sıddık'ın sadakatiyiz.
Ömerül Faruk'un adaletiyiz. Pir Murad'ı bekleyene müjdeler olsun. Pir Murad'ı bekleyene müjdeler olsun. Muhammed Mustafa'nın askerleriyiz. Osman-ı Zinnureyn'in bir edebiyiz. Haydar-ı Kerrar'ın Zülfikarıyız. Pir Murad'ı bekleyene müjdeler olsun. Pir Murad'ı bekleyene müjdeler olsun. Her birimiz İbrahim bir Musa gibi, rehber edinmişiz İmam Ali'yi. Mürşidimiz Pir Abdullah Murad'ı, bekleyen gönüllere müjdeler olsun. Bekleyen gönüllere müjdeler olsun. Muhammed Mustafa'nın askerleriyiz. Ebu Bekir Sıddık'ın sadakatiyiz. Ömerül Faruk'un adaletiyiz. Pir Murad'ı bekleyene müjdeler olsun. Pir Murad'ı bekleyene müjdeler olsun. Muhammed Mustafa'nın askerleriyiz. Osman-ı Zinnureyn'in bir edebiyiz. Haydar-ı Kerrar'ın Zülfikarıyız. Pir Murad'ı bekleyene müjdeler olsun. Pir Murad'ı bekleyene müjdeler olsun.